Hepinize, herkese günaydınlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz köydeki bahçemizin açık hava mutfağına. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Sevgili arkadaşlar, değerli YouTube ailem. Bizim aile, bizimkiler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizlerde bir sorun, yaramazlık yok. Arı da rahat konuşturmuyor. Isıracak, sokacak beni. O da kısmetini arıyor. Bizlerde bir sorun, yaramazlık yok. Gördüğünüz gibi bahçe işleriyle. Bahar geldi, tohumları toprağa attık. Yaz geldi, şu anda yiyoruz. Ve biraz daha güz geldi mi yavaş yavaş bir kısmını da şu anda başladık bile topraktan, aman dallarından, bahçeden içeriye almaya başladık. İnşallah Allah'ın izniyle. Bugün Fatma anne burada kaldı. Burada yattık. Bazen Fatma anneye gidiyorum. Orada yatıyorum. Şahin Bey yok biliyorsunuz. O çekimlerde zaman zaman hep canlı yayın yapıyor. Bazen video da atıyor. Düğün çekimleri. Biz de böyle burada bahçede Fatma anne geliyor. Sağ olsun, yalnız bırakmıyor beni.
Beraber burada yatıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, yemek yiyoruz. Bazen de Fatma annenin evine gidiyoruz. Niye gidiyoruz? Oradan telefon veya internet çok az da olsa çekiyor. <laughs> 3 günde 4 günde bir tane videoyu zor yüklüyor. Gidiyorum bazen orada kalıyorum. 2-3 gece bir video yüklüyor işte. Kusura bakmayın, aslında vloglar çok çekiyoruz. Çeksek de olur yani. Günümüz dolu dolu geçiyor. Video yükleyemedikten sonra da vlog çekmenin bir şeysi olmuyor. Yani zamanı geçiyor. <laughs> Şahin Bey olsa gidip tepelere yüklüyordu. İnşallah Allah'ımın izniyle bu sorunu da çözeceğiz. Müracaatımızı yaptık. Sizler de dua edin. Sizlerin duasıyla da işimiz gücümüz rast gelsin. İnternetimiz bağlansın evimize. Olursa çok zor dediler ama mücadele edeceğiz. Olur veya olmaz. Biz uğraşacağız. Rabbim kısmet ederse olacak. Kahvaltı hazırlıyorum. Ben kahvaltı hazırlarken de Fatma anne çıngıldak topluyor. Çıngıldak topluyor. Şu anda o içeriye gitti. Domatesleri doğradım. Çıngıldak ne demek şimdi size birazdan göstereceğim. Termosun içine poşet çay attım. Mecburen soğuyor. Ceviz ağacının altında yapacağız kahvaltımızı. Su şakır şakır kaynıyor. Önce Bismillahirrahmanirrahim diyerek termosa çayı demleyeceğim. Evet, demlesin. Peynir. Dudu teyzenin keçi peyniri bu. Soğuk su ıslatmıştım sabah kalkınca. Biraz da başına sıcak su koyacağım. Yumuşasın ve tuzu çıksın. Domatesleri, salatalığı doğradık. Patateslerimiz pişti. Soyacağım kabuklarını. Çayımız demledi önce bir. Aman demlemesi için önce termosun kapağını kapatayım. Evet, şimdi gidelim. Çıngıldak nedir? Az önce videonun başında gösterdim. Fatma anne oturduğu yerden topluyordu. Bir kova topladı. Şöyle çıngıldak demek nohut da olur, mercimek de, her şeye biz böyle kuruyan Kurumuş, ermiş olanlara şunlara çıngıldak deriz. Bunlar taze fasulyeydi. Çok kez topladık. Biliyorsunuz hani pişirdik. Eşle dostla yedik. Eşe dosta verdik. Şu anda çıngıldak. Kuru çıngıldak bunlar. Bir kova topladı Fatma anne. Daha da çıngıldaklar bayağı bir var. Şöyle. Bunlar toplanacak. Ne olacak? Toplanacak. Kurutulacak, gervetilecek. Dövülüp içinin taneleri. Tohum edeceğimizi tohum edeceğiz. Tohum etmediğimizi de şöyle içinden taneler çıkacak. Pişirip yiyeceğiz. Kuru fasulye gibi, kuru börülce gibi de pişebilir. Bak buradan tazelenmiş dökecek. Bunları dedi Fatma anne çıngıldaklarını toplayalım. Şu çıngıldaklarını toplayalım. Sulansın şuradan uçlarından taze taze döker dedi. Evet dediği de doğru. Şöyle çiçek açmış dökmeye başlamış bile. Ben bilmiyordum bunu söküp atacaktım. Yolacaktım. Hayır dedi öyle yapalım dedi. Öyle yapacağız gayrı. Bunları toplayacağız. Burayı kaldıracağım. Buraya ıspanak ekeceğiz. Patatesler artık yaşlandı havuçlarımız. Şimdi kahvaltı hazırlığına devam edelim. Buraya güneş geliyor. Cevizin altında yiyeceğiz. Cevizin altında kahvaltımızı yapacağız. İkide bir ocak başına buraya çaydanlığı gelmemek için de o yüzden termosa demledim. Börülce kanıgara. Kanıgaralar da tohum için ermeye başladı. Tazelerini topladım, haşladım, dolaba koydum bu dondurucuya kış için. Gene taze taze döküyor. Az az topluyorum. Biriktiriyorum. 3-5 topluyorum. Biriktiriyorum dolabın meyveliğine, normal dolaba. Bir pişirim bir vurum oldu mu ondan sonra da haşlayıp dolaba donduruyorum ya da misafirlerimizle yiyoruz ya da kendim yiyorum. <laughs> Şahin gelirse onunla yiyoruz. Öyle zaman geçiyor. Bamyaların da tohumlarını alacağız. Tohum için zaten bunları ekmiştim. Bir de toplayıp uçlarından da çok pişiremedik. Çabuk kartaldı bu bamyalar. Böyle.
Her zaman patatesi kızartıyoruz. Biberi kızartıyoruz. Fatma anne'de tansiyon var, kolesterol var. Kızartma çok yememesi lazım olduğu için bugün de sağlıklı olsun diye haşladık. Haşladık patatesleri. Sıcak sıcak böyle güzel oluyor kahvaltıda çayla. Kahvaltıya biz patates genelde haşlarız ya da buğulama gibi yaparız. Kızartmayı nadir yaparız. Gençler kızartma seviyor. Yaşlılara dokunuyor. Hadi öte git arı gayrı, öte git. <laughs> Kızlar olduğunda genelde kızartıyoruz. Bugün de haşlama yiyelim dedik. Patatesler sarı patatesmiş, güzelmiş. Bu sene tohumu biz hazır aldık. Tohum yoktu. Patatesler güzelmiş, böyle çok hoşumuza gitti. Sarı patates. Aslında bembeyaz patates de oluyor. Çok çeşit patates var. Bizim köyde sadece sarı veya az beyaz olanı var. Bir de bayağı bir beyaz patates var Ordulularda. Ama bir türlü tohumunu getirip de ekemedik, yetiştiremedik ondan. Bundan sonra kısmet olursa yetiştiririz gari canlarım. Öyle işte. Güzel arkadaşlarım, iyi kilerim. Arı dirlik vermiyor. <laughs> Sokça ısıracak. Geçen gün ısırdı. Parmağım baya 2-3 gün şişti. Kolumu ısırdı 2-3 gün. Baya böyle şişti. Arı sokması bana bir şey yapmıyor. Yani herhangi sadece şişiriyor. Bir de ağrı yapıyor. Öyle fazla havalanmıyor yani.
Yoktur diye.
Kahvaltıdan sonra haplarını iç.
Vardığım zaman sulağı da yoğmuş. Kurnanın da öyle şeysi kapanmıyor. Aklımda hizmet etmiyor. Açık olduğunu, üç yanda açık kurna var, ona baktım, su yok.
Şeker kullanmıyorum.
Ama
Sen de şekeri bıraktın, iyi oldu Fatma.
şekere bakma, satan çay içmiyorum ben. 40 yılda bir canım işte.
Hayır, şekersiz nasıl alıştın çayı?
Öyle tanıdım.
Tanıdın oldu değil mi? Yemekle daha güzel oluyor. Kahvaltıyla şey olmuyor.
Oradan
Bismillahirrahmanirrahim. Ha bu reçelden de. Kiraz reçeli. Bu ne ya? Sokmazlar değil mi bizi? Yok.
Yer açar canım, köy istemiyor işte patates, peynir.
Kızartacaktım da kızartma ağır oluyor.
Bundan bu kızartmadan tatlı oluyor. Ben de diyorum, kayna diyorum böyle bazı. Kızartmadan istedim de kızartıyorum.
Ayda yılda bir yiyeceğiz de bize var zararlı, her gün yiyemeyiz.
Esasında bu şeker çıkarıyormuş, hiç perviz etmiyorsun, hiç.
Perviz etmiyor mu?
Ne geçti elime, ne gelmiş de diyorum.
Nurşen işte de yiyordu da bak zarar görmüş.
Allah'ım kâr olsun, gecinden versin.
Amin. Patatesler sarıymış, farkında mı?
Patatesler satan kazakanı sade sarı kumpur belliydi.
Pazarköy'den aldı tohumunu. Afyon'una getirmiş. Afyon.
Cemlinle iyi dökmüş mü iyi mi dedi. Ben iyi dökmüş dedim. Yumruk gibi maşallah sarı kumpur dedim. İyi olmasa bile iyi derim. Çünkü anası karışmadı da edememiş dedim ben.
<laughs> Ama olmuş yine. Değil mi?
İyi iyi.
Olmuş. Havaya diktik ya.
Yumuşak, yumuşak ya. Siz onu sokmuşsunuz yumuşak yere.
Hay tepesine vurduk. Öyle.
Tamam işte.
Soktuk öyle iki parmağı örtüldü. Aşağı döker dediler.
Aşağı dökmez.
Meresem yukarı döktü. Biliyor musun?
O, bana biz Fatma anne acık buna da gel deseniz ben geliydim.
Bunu bilmiyordum. Aşağı döker de.
Öyle ettirmezdim. O zaman bir yemede yarım kova kumpur çıkardı. Böyle iyiye de biz kocalan ederdik anam rahmetlik sağ bildiğin gibi olmazdı.
Şey biz aşağı döker diye kabada kaldı diyoruz, aşağı gider. Mere doldurdukça yukarı dökecekmiş o.
Aa, hayır doldurdukça yukarı dökçe ıscak geçmez.
Onu yanlıştan doğruyu öğrenmiş olduk. Hı.
Döktüğü kadar döker, öyle edilmeyecekti. Aşağıda olsa boğazı o şekilde olacaktı. Öyle olacaktı. Iscak geçemezdi. Görmüyor musun? Yukarıda olmayan bütün gövermiş, dişlenmiş havada olduğundan. Yukarıda sıcak geçiyor da anır.
Hı hı. Evet.
Daha evveli kazılacakmış dalı kuruyunca.
Yeni kurudu Fatma anne, 2-3 gün içinde kurudu bu. Yem yeşildi.
Ama Allah vermiş yine eliniz boş kalmamış. Yine sarı kumpur dedim, yumruk gibi maşallah vet dökmüş dedim.
Anam, bir şey de ne kadar yüksek dikmişsiniz maşallah çoma.
Çomağı hiç bitmeden diktik ya. Börülceler bitmeden diktik. Uzunlardan mı alayım Fatma anne?
Hı, uzunlarından al.
He, Karaca mı olur? Ana ben onu bilmiyordum. Dur o zaman.
Şimdi küçük küçük olur, bak bunlar iyisi.
Hı. Ha, dur o zaman bir kapı bak gel.
Çomak börülcesi.
Dur iyilerini ayrı.
Çıngıldakların uzunlarından uzunlarından ayrı bu. Yine bir karıyı ekersin Allah izin verirse.
Hayır tohum ekeriz. Ben bilmiyordum sen öyle. Ha.
Hayır.
Karaca mı olur Fatma anne?
Karacaya kara, kaykı kaykı olur, göğü yenmez.
Hı. O zaman senin bir...
Ben de anamdan duyardım.
Ha, dur. Ha, şimdi hangilerini alayım Fatma anne?
Uzunlarını,
Uzun bunları.
uzun uzunlarını al.
Tohum için güzellerin uzunlarını.
Hı, hani böyle
Aha bak değil mi bak Fatma anne?
Hı, bak. Hı, bak bak.
Ha, tamam iyi. İyi dedim. Yani tohumu güzel alırsan tohum iyi olur diyorum.
Anam karacaya karıyordu kızım derdi. Bir de kaykolu göğü de yenmez.
Göğü de yenmez, ağı da yenmez.
Bunları nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ki.
Ha, işte öyle verir çomağını. Yatır, açık yatırı gibi verir. Sehpa mı getirsem acaba? Çıksam tepeye.
Sehpayla uğraşacak kadar yoksa.
Yok ya. Bak ben onu bilmiyordum. Karacaya kardığını.
Ha, uzunlarından uzunlarından tohumu ayrı aldın mı?
Heh.
Güzel olur. Suladın mı da tezeleniyor, sulamışsın hem de atlamamışsın.
Ama sen demedin. <laughs>
Yemek aklıma gelmemişti.
Biliyor sanıyor.
Ne bileyim, aklın filmi.
Heh, iyi verdim öyle.
Ben de öğrettim işte, eğitim. Ayrı bu.
Tamam bunu ayrı koyun tohumu.
Ha, tohum edersin. Yani ekmeğe çomak börülcesi. Çatan olmuyor evin önünde. Bir şey çomağa sarmayan börülce.
Yere döken ekersin.
Ekeceğim. Ha. Üstünden yiyecek kadar. Dağa gitmeyince. Bir yaklı şeyler olmaz.
Ha, evet. Bak, ha, uzun uzun. Güzel. Ne bileyim eski insanlar biliyor, siz biliyor musunuz? Biz nereden bileceğiz bunları?
Salkım saçak kurumuş kalmış bunlar tezeyken atlansa yarılırdı.
Tezeyken atlansa nasıl olurdu? İyi mi?
Yarılıydı, yarılıydı.
Hı.
Yeşil yeşil gölgeye serdin mi?
Hı.
Çimen gibi kurudu.
Filiz Hmm.
Dinç ya bura. Tezeleni. Kırağa yarasıya kadar döker.
Evet. Ben gay kurudu dedim. Yolan da atıvereyim dedim. Sen de evveli gün dedin.
Hı hı.
3 gün önce sula. Ben de suladım. Ama böyle
İşte bir daha yaş deyip de durgurma, bir daha sula atlan dolundu mu doyasıya o tefeklerini yeniden teze teze çiçeklerini yeni göğü alana biz bir karı ederdik, kırağa yağınca durudu.
yediniz.
İki gün durdu mu gider atla gelirdim teze teze bir daha karış. Sövündü gayalarına, insanlar da sövündü.
İnsanlar yok gayet. Kim alanda şey edecek?
Alan suyu da sövündü.
Ha, bu kadar yeter mi Fatma anne gayet? Tom yeter çok bile.
Yeter yavrum, yeter.
Yeter, ne edeceksin bir garip şey.
Yeter. Sırık gibi adamlar
<laughs> Bunlar hiç bitmedi.
çomak dikmişler.
Hiç işe olmadan diktik. Sen söyle. Bitmeden fasulyeyi ekmeden diktik. Öyle ektik.
Ana bak teze biri olmuş, görüyor musun?
Ha, evet. <laughs> Evet.
Hmm.
Olmuş.
Dinç olduğu için tefekleni bu yenekmiş gibi olur.
Değil. Buraya, bu tarafa ilk bu sene ektik daha ya.
Ha, dinç dinç tarla dinç.
Ha, değil.
Karnı karaydı atlayan. Karnı kara.
Karnı kara. Kara kara gerçekten karnı. Dayı dayı kara kara.
Doldu.
Ben onu dökeyim gene. Doldu. Bir kova topladık. Gel.
Ekinden sen bana bir iki.
Al.
Yeni sene ekmeği, şey, tohum ekmeği. Öyle seçme seçme nasıl olursa olsun.
Yerli.
Giderken de poşete. Onu ben asarım meydana.
Ha, tamam. Hı hı.
Yeni sene yemek için kocalanlara ekeceksin.
Tamam tohum.
Hı.
Yerli. Şöyle.
Bitmiyor. Var benim yarım çuval. Eski bitmiyor.
Peki.
Yeter gayetinler bana başka koma. Kırdıracağımısın azalmasın başka koma. Eki dört sübek yeter.
Olsun varsın.
Bir sübek de küçük barışın verdiğinden var. Onu ben öyle gözüm.
Badişin cinsi başka mı?
Cinsi başka mı olur? İşte bu.
Ha.
Satın misiri, ey o mu ya bu köy misiri. Akıl istiyorum ben sana. Ekeceksin.
Şey bizim yerli mısırımızın tadını hiçbiri tutmuyor.
Hı.
Tutmuyor. Ondan ben de işte
Köy misiri diye ev önüne ekmiş Fatma na. Daha sübek mi bek yok.
azmıştır da o.
Köy misiri diyelim.
Değildir o. Kahvaltımızı yaptık. Biraz dinlendik. Şimdi de çırpıları toplayacağız. Yığacağız. Benim bitmedi işleri. Fatma anne sen bitirverdin.
Bu böyle dervilik de durabiliyordu. Oraya ekilmiyor, biçilmiyor. Niye yaydınız siz bunu kızım?
Ha?
Niye yaydın?
Ha geçilen yedi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Örümcek değil.
Hı. Turp ne zaman ektin? Ne gün ektin?
Epey oldu mekeli.
Ha börülce. Güzün yerinde ya.
Turp bitmedi daha da. İki karık börülce bitti.
Turp nasıl turp Fatma anne?
Kara, ak.
Ben şuna getir verin. Sen oradan yığ. Sen hiç gelme. Tamam mı?
Gelem kızım, gelem kızım edemeden bunu buradan eyle atabiliriz. Şunlar burada durabilir yüzde. Böyle bunların üstüne koyabiliriz.
Onlar dursun. Oraya yığam öyle. Heh, tamam. Ben yanıma getir verin.
Ondan sonra
Sen işe et, döke.
toplayalım da kara kesmeyken olsa o zaman gazal olmazdı.
İşte hani gölcüye şey taş alıyorlar ya Fatma anne şeye. Oradan kestik. Böylese taş alıyorlar ya. Taşın altında.
Ya hazır, hazır fırını aldım ya yaptı.
Hazır fırında biraz çok küçük. Çok küçük hazır fırın. 10 ekmek alacağım ama.
Yapılma fırını yolu esasında.
Küçük hani küçük.
Gelme Fatma anne, gelme. Evet, şöyle biz bunlara çıltak diyoruz. Çıltakları yığdık. Çırpı. Çırpı diyen var, çıltak. Bunlar çıltak oluyor. Şöyle yığdık. Üzerlerine ağır odunlardan kalın kalın odunları bastırdık. Kalkmasın, rüzgar dağıtmasın diye. Taşlar koydu Fatma annem. Ellerine sağlık. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ve geriye neler kaldı? Kazeller ve kıymıklar. Kıymık nedir? Kıymık işte bunlar. İki kıymık getir bir yakalım ocağı derler. İşte bak kıymık. Çok güzel bunlarla ocak tutaşır. Gazeller de var. Şöyle kıymıklar. Bunları toplayacağım. Kıymıkları toplayacağım gayri. Bunları götüreceğim. Çok güzel ocak tutaşır. Yakarız. Kıymıklarını da toplayacağım. Tamam olacak. Bitmeyen işleri Fatma anne ile bitiriverdik. Sağ olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'ıma en güzeline emanet olun. Bitmeyen işlerimi kaynanam Fatma anne bitiriverdi sağ olsun. Çıngıldakları birlik topladık, kahvaltı yaptık. Cevizin dibine birazcık örtünerek havalar serinledi. Yattık, istirahat ettik. <laughs> Fatma anneyi uğurladım, geçirdim, evine gitti. Ben de diğer geri kalan işlerle baş başa kalacağım gayri. Allah'a emanet olun değerli ailem, YouTube ailem. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Videomu paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah diyoruz ve burada videoyu kapatıyoruz.